Arkadaşlar, hepinize merhabalar. <laughs> Bugün böyle bir konseptle çıktım karşınıza. Hamurumu hazırladım, kıymamı hazırladım, oklavam var ve NFT konuşacağız. Ben neden böyleyim? <laughs> Darılmadım, alınmadım, kırılmadım. Fakat benim hiç böyle sevmediğim, hoşlanmadığım bir dilde, hatırlarsanız geçenlerde bir yorum aldım. Bir arkadaş herkesin NFT üretmesinden biraz şikayetçiydi. Ve benim çektiğim videolar iyi güzel hoş çekiyorsun ama yani ne bu böyle, hani herkes NFT üretiyor. Ne olacak bu OpenSea'nin hali? Ve şunu söyledi en son cümlesini de şöyle bitirmiş. Elinin hamuruyla NFT'ye bulaşma demiş. Şimdi bana mı dedi, yoksa beni takip edenlere, yoksa NFT'ye girenlere mi dedi? Hani burasının ucu çok açık. Öncelikle hani zaten bana dediyse ben arkadaşlar 2006 yılından beri güzel sanatların içindeyim. Çizim yapıyorum. 2007'den beri muhtemelen Photoshop ve Illustrator demeyeceğim. Illustrator icat edilmemişti. Freehand vardı. Adobe daha onu satın almamıştı. Yani bu kadar fi tarihinden beri çok şükür güzel sanatların içinde çizimle cebelleşiyorum arkadaşlar. Kurumsal, global, yerli, yabancı birçok markayla da hem bireysel hem de çalıştığım ajanslar vesilesiyle işbirliğim oldu. Yani bunu zaten üstüme alınmam çok mümkün değil. Ama ben de arkadaşa verdiğim cevapta şunu da söyledim. Evet, tasarımla, sanatla ilgileniyorum fakat hamur işi de yapmayı çok severim. Çünkü bir insanın, kadın ya da erkek, illaki böyle bir işe, yani özellikle bu genellikle kadınlar üzerinden çok oluyor. Sanki kadının belirli bir görevi varmış, bunun dışında bir şey yapamazmış gibi. Sanki ya çalışan kadın yemek yapamıyor ya da yemek yapabilen kadın sanki tasarımla ya da sanatla ilgilenemezmiş gibi nedense böyle bir algı yaratılmasından dolayı kendi profilim adına açıkçası bir tık rahatsız oldum. Çünkü bu eril dili sevmiyorum. Arkadaşlar bugün NFT konuşacağız. NFT'yi baştan sona her şeyiyle size burada güzel tatlı bir sohbet tadında her kısmını anlatacağım. Ama bir taraftan da çok yüksek müsaadelerinizle kanalın çok amacının dışında olduğu halde sizlerle arkadaşlar bugün birlikte mantı yapacağız. Arkadaşlar bugünün konusu NFT. Bunu söyledim. Bahsettiğim üzere neden mantı yaparak bu videoyu çekeceğimi de anlattım. İkisi de bir anda neden olmasın? Bence kesinlikle olur. Hiçbir şey Engel değil bir şeyler yapmak için. Şimdi bu arada çok kısa mantı tarifimi de hemen vereyim arkadaşlar. Bir Emine Beder değilim ama çok basit zaten. Bir su bardağı ılık su, 3 su bardağı un, 1 yumurta ve tuz ekledim hamuruna. Soğan, kıyma ve baharatlar da iç harcım olacak. Bu kadar. Şimdi NFT'ye gelirsek. İşimiz konumuz bugün NFT. Şimdi arkadaşlar NFT nedir? Öncelikle ilk açılımıyla başlayayım. Herkes bu şekilde başlıyor. Non-Fungible Token. Yani aslında biz bunları biliyorsunuz tokenlar vardı. En bilindik mesela Bitcoin. Ondan sonra işte AVAX'lar, bir şeyler, birçok insanların yatırım yaptığı coinler vardı. Şimdi aslında her şey bu merkeziyetsiz yapıdan geliyor arkadaşlar. Yani nasıl ki tokenlar, bu arada hem hamur açmak hem konuşmak gerçekten çok zormuş. Ara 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 vereceğim. <laughs> İşin şakası çünkü bu bir taraftan. Şimdi tokenlar bildiğiniz gibi dijital ve sanal ortamda aslında merkeziyetsiz para birimleri. Bunları aslında biz ne kadar alırsak ya da toplu olan satışlarla, balina hareketleri deniyor buna. Toplu satışlarla bunun değeri yükselip alçalıyor. Çünkü nasıl hani dolar takip ederken şeydir ya, işte bir devlet büyüğü bir açıklama yapar, sonrasında hop dolar iner, hop dolar çıkar vesaire. Burada böyle bir şey yok. Hani burada buranın merkeziyetsizciliği kontrol edilebilir değil. Yani inip çıkabiliyor. Şimdi bu dünyadan hareketle aslında NFT platformunda üretilen her şey aslında bu blockchain zinciri üzerinde şifrelenmiş bir şekilde duruyor. Yani siz Ethereum değerinde bir sanat eseri aldığınız zaman aslında bir taraftan yatırım yapmış oluyorsunuz. Yani o Ethereum ağı üzerinden o eseri alarak yatırım yapıyorsunuz. Bunu daha sonra satabilirsiniz. Ethereum düşebilir, kalkabilir. Aldığınız sanat eseri değerini düşürebilir, arttırabilir. Bu şekilde aslında yatırım aracına dönüşüyor. Bildiğiniz gibi hepinizin aşikar olduğu çok fazla NFT'ler üretiliyor son dönemde. Bunlar da başta hani nasıldı? İşte çok düşük paralarla başladılar. Hani böyle 300-400 dolarlık 300-400 dolara denk gelen o zamanın Ethereum'uyla ne oldu? Satışa çıkarıldı. İşte Punk'lar, Bored Ape Yacht Club'lar vesaire de. Şimdi bunlar satışa çıkarılıyor. Peki insanlar bunları neden alıyor? Aslında şöyle bir şey var. Yani sanat eseri biliyorsunuz koleksiyonerliği yüzyıllardır olan bir şey.
Bunun olayı da nedir? İnsanlar koleksiyon yaparak hem aslında beğendikleri bir sanatçının eserlerini kendilerinde tutmuş oluyorlar. Hem de bir taraftan aslında yatırım amaçlı da olabiliyor bildiğiniz gibi. Çünkü sanat eserleri de gün geçtikçe artabiliyor. Bu zaten dünya çapında çok büyük global bir pazar. Her ne kadar böyle Türk halkı olarak, hani Türk halkı da demeyeyim de yani genellikle sanat koleksiyonerliği çok böyle bir tık daha üst tabakanın sahip olduğu sanat koleksiyonerliği daha çok böyle hani üst segmente hitap eden bir alan biliyorsunuz ki. Şimdi böyle büyük bir alanın, böyle bir ticaret döngüsünün neden önümüzdeki çağın dünyası Metaverse'de de aynı şekilde devam etmesin sanal olarak? Şu an mesela hani normalde olsa ben de şu an mesela Fluffy Polar Bear var biliyorsunuz, güzel bir Türk proje, seviyorum ben de. Ben de mesela Fluffy var. Hani ben durduk yere bu şey olmasa gidip mesela Selçuk Erdem'in eserini alır mıydım? Hani soru işareti. Yani çok sevdiğim bir sanatçı ama alır mıydım? Bilmiyorum. Şimdi bu tarz çalışmalarda aslında hani almayacak insan bile bir şekilde yatırım amaçlı olabilir, bir komüniteye dahil olmak olabilir. Bu şekilde bir sanat eseri alıyor. Geçenlerde Bahçeşehir Üniversitesi ile bir söyleşi yaptık. Orada geldi bu soru. Dedik ya biz niye NFT alalım ki? Bir sanat eseri alan birisine şöyle sordunuz mu? Sen niye sanat eseri alıyorsun ki? Sevdiği için alıyor olabilir, yatırım amaçlı oluyor olabilir, koleksiyon yapmak için olabilir. Yani aslında baktığınızda bunun sanat koleksiyonerliğinden bildiğiniz gibi hiçbir farkı yok aslında. Tek olay merkeziyetsiz olması ve para biriminin diyeyim Ethereum vesaire gibi tokenlar üzerinden olması. Siz şimdi mesela ben bir NFT yüklüyorum. Sonrasında bu NFT aslında blockchain ağına ben bunu tanıtmış oluyorum ve gidip başkası bu benim vesaire diyemiyor. Bu konu hakkında da şöyle bir çok güzel bir tweet okudum geçenlerde, biri yazmıştı. İşte hani diyorlar ya, ya ne var işte OpenSea'de çek al masa üstüne aynı fotoğraf senin de oluyor falan diye. Evet doğru. Eğer çalışmanızı yüklerken ya bunu sadece alan kişi indirebilsin demezseniz herkes masa üstüne o görseli atabilir. Benim şu an sahip olduğum Fluffy'yi de şu an mesela Twitter profil fotoğrafım başkası da alıp koyabilir. Ama arkadaşlar geçenlerde biri şöyle bir tweet atmış. Evet böyle söylüyorsunuz ama gidip yüksek işte dolarlı bir banka hesabının fotoğrafını çekip bu benim banka hesabım demeniz ne kadar anlamsız ve gerçek dışıysa ki gerçekten öyle. Ben şimdi hesabım 3 milyon dolar varmış gibi Photoshop'ta size yapıp gösteririm ama bu para benim gerçekten olmadığı sürece size sadece gösterdiğimde kalırım. O kadar güzel bir tanımlamaydı ki gerçekten bu. Çok beğendim. O yüzden bu video için hep bu <laughs> terimi sakladım. Gerçi Twitter'da da herhalde retweet etmişimdir.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşlarım da şunu söyledi. Ya Kübra, NFT'yi baştan sona bir anlatsana ya, bir şey yapalım falan. Ben de onlara şu sözü vermiştim. En son soru cevap yapmıştık Instagram'da. Dedim ki arkadaşlar toz bulutundan NFT anlatacağım sözü vermiştim. Ve şu an o toz bulutu kısmından şöyle tanımlayayım. Yani NFT üretmek isteyenler olayı nerede, ne açıdan, nasıl dahil olacaklar diye. Şimdi arkadaşlarım, NFT dediğiniz şey aslında hepimizin aşikar olduğu fotoğraflar nedir? JPEG uzantılıdır. Nokta JPEG yazar. Videolar MP4 formatlıdır. PNG'ler, bunlar da yine JPEG'lere çok benzeyen altyapılardandır. GIF mantığı, GIF'ler de aynı şekilde hareketli, hareket ettirilebilen çoklu görselin bir arada olduğu videolardır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, yani aslında NFT dediğimiz olay böyle ya bu nedir ya bu ne ki işte ne uzantılı ki nerede yapılıyor ki diyebileceğiniz aslında bir şey değil. Hepinizin kendi telefonlarınızdan çektiğiniz birer fotoğraf bile, JPEG uzantılı olan bir fotoğraf bile ya da MP4 uzantılı bir video bile aslında bir NFT'dir. NFT'dir arkadaşlar. Şimdi siz bu NFT'leri peki ürettiniz. Ben videolar çektim. Procreate'de üretme yöntemlerini gösterdim. Photoshop'ta üretme yöntemlerini gösterdim. Kendiniz fotoğraf çekiyorsunuzdur belki. Onlar olabilir. Resim yapıyorsunuzdur bir yerde. Fotoğrafını çekersiniz. Onlar olabilir. Yani birçok farklı şey aslında dijital formatta paylaşılabilen şeyler NFT'ye dönüşebiliyor. Peki nasıl dönüşüyor? Şimdi çiziyorsunuz, çekiyorsunuz vesaire. Bunları nasıl yükleyeceğiz? Nasıl yüklüyorsunuz? Şimdi belli başlı siteler var bu NFT'lerin satıldığı. Nedir? Herkesin de benim de en çok kullandığım şu anda OpenSea var arkadaşlar. En geniş platformlardan biri şu an OpenSea. Rarible var. O da çok kullanılanlardan biri. Sanki bir tık demode oluyormuş gibi, yanlış ifade etmiyorsam eğer. Öyle bir şey var. Ondan sonra Foundation var bir de. Orası da gerçekten bayağı sanat tabanlı işlerin yer aldığı, böyle insanların sürekli bir şeyler yükleyemediği, çünkü hem gas hem mintlerken hem de listelerken ücret ödemeniz gereken, gas fee ödemeniz gereken bir platform çünkü orası. Onlardan da bahsedeceğim hatta şimdi gas fee de nedir diye. Sonrasında arkadaşlar bu sitelere yüklemeniz gerekiyor. Okey, güzel. Bu siteler var. Peki bu sitelere nasıl üyelik açılacak arkadaşlar? Yani biri davetiye mi vermesi gerekiyor? Foundation'da öyle ama OpenSea ve Rarible'da direkt bireysel olarak, hatta geçtiğimiz videolarda da bahsetmiştim. Ben ilk NFT'yi araştırdığım zaman ya evet güzel çalışmalarım var ben de yükleyeyim ama acaba dedim Galeriler üzerinden mi, hani ajans mantığıyla mı ilerliyor'ya kadar düşünmüştüm. Siz böyle şeyler düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü gayet bireysel olarak gidip OpenSea'den hesap açabilirsiniz. Şimdi hesap açacaksınız ama neye ihtiyacınız var? Arkadaşlar ben biraz önce ne dedim? Bütün işler blockchain düzleminde şifreleniyor, saklanıyor, korunuyor, orada barınıyor. Bunlar birer token'dır dedim ya. İşte o yüzden sizin bu dünyaya ait bir cüzdanınız olması gerekiyor ki siz de, ben mesela sizin nesnenizi aldım. Benim göndereceğim para sizin o hesabınıza yatacak. Yani o cüzdana ihtiyacınız var. Peki bu cüzdan nedir? Bu cüzdan MetaMask'tır. MetaMask indirmeniz gerekiyor. O da nasıl oluyor? Şimdi direkt açın OpenSea'yı. Zaten hemen diyor ki kardeşim senin wallet'ın nerede? Tamam seni alırım ama wallet'ın nerede diyor. Çok güzel. Hemen siz orada o anda wallet oluşturacaksınız. Bunun için de bir tane videom var. Onun da linkini buralara bir yere koyarım herhalde. Wallet açacaksınız arkadaşlar. Wallet açarken burası çok önemli. Geçtiğimiz günlerde bir Türk büyüğü diyeyim. Çok önemli bir insanın wallet'ı çalındı arkadaşlar. Çok fazla oltalama oluyor. Bazen sizler de yazıyorsunuz ya böyle bir mail aldım bu nedir diye. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Üstüne basa basa kimse sizden kişisel bilgilerinizi istemez ve kimseye de vermeyin. Hiç yani bu lütfen maillere vesairelere çok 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 dikkat edin. Bu çok önemli bir şey çünkü. Çalınırsa gitti. Yani siz herhangi bir linke bilgisayarınızda herhangi bir linke bile tıklasanız o linkten gelirler sizin wallet'ınıza ulaşırlar. O yüzden normalde de oltalama maillerine her zaman çok dikkat edin. Bilmediğiniz hiçbir yerden normalde de hiçbir maile tıklamayın. O biraz önce bahsettiğim mesela Türk büyüğünün olayı için ya dedim ki yani bu kişi hani bu işin çok içinde. Yani bu adam çaldırdıysa cüzdanı herkes çaldırır yani. Eminim çok dikkat ettiğine o kişinin de. Şimdi adını söylemeyeyim. Yani çok dikkat ettiğine eminim. Yani nasıl bu adam cüzdanını çaldırdı ve yani çok büyük koleksiyonlara sahip de bir insan. Çok üzüldüm. Bir arkadaş dedi ki ya Kübra dedi şimdi bu dedim yani MetaMask açılıyor. MetaMask açılırken arkadaşlar Secret Recovery Words veriyor. Yani sen şifreni unuttun vesaire olduğunda senin girebileceğin kendine özel Şifre gibi uzun, birbirinden alakasız. İşte rabbit olur, red olur, böyle hani birbiriyle alakasız bir kelime grubu veriyor sana. Sen şifreni unutursan o kelime grubunu giriyorsun ve sonrasında hesabına erişim sağlıyorsun. Şimdi arkadaşlar bunu çoğumuz nasıl yapar? Ya telefonunuzun notlarına kaydedersiniz, ya mailinize kaydedersiniz, ya bilgisayarınızın not kısmına kaydedersiniz. Arkadaşlar size önerim, benim de aldığım öneri. Bu recovery mailinizi, recovery sözcük öbek grubunuzu dijital hiçbir platformda saklamayın. Gidin babaanne usulü açın defterinizi, bir not defteriniz varsa ya da böyle bir özel sakladığınız bir notlarınızın olduğu bir yer varsa oraya kaydedin. Bilgisayarınıza, telefonunuza herhangi bir yerden ulaşabilecek bir insan oraya erişemez. Tamam, bu da böyle hatta yeni öğrendiğim güzel bir bilgi. Bu arada mantı kapatamıyorum arkadaşlar. Niye? Bir kere yapmıştım aslında, güzel kapatıyordum. Bugün kapatamadım. Neyse, zaten bugün eğlencesine, şakasına herhalde bu videodan en nasipli çıkacak kişi eşim olacak. Çünkü akşama mantı var arkadaşlar. Beklerim. Takipçilerime şey yapayım. Maksut Askar gibi onun da çok sevdiğim bir aşçı, o da NFT koleksiyondan mesela satın alanlara şey yapıyor. Satın aldığı yemeğin fotoğrafını deneyim. Onunla birlikte aynı yemeği yapmayı da aslında satıyor. Bu şekilde güzel bir şey, deneyim satıyor aslında. Bence çok güzel bir fikir o da. Markalara uyarlanabilecek bir şey. Keyifli. Ne diyorduk arkadaşlar? Bu recovery maillerine çok recovery sözcüklerine çok dikkat ediyorsunuz. Bu önemli. Şimdi dediğim gibi bu recovery sözcükleri vesaire de çıktı. Adım adım şey yaptınız. MetaMask'ınızı oluşturdunuz. Sonra MetaMask'ınızın böyle küçük bir tilkiciği olacak yukarıda. O açıkken OpenSea sayfasının içindeyken oraya tıklayınca hani onu şey gibi düşünün, kilit gibi düşünün. OpenSea'yı açtınız, oraya tıklayın, cüzdan kilidinizi açın ve onunla birlikte içeri giriyorsunuz. Sonrasında zaten sitenin içi arkadaşlar inanılmaz basit. Çok kolay çözeceksiniz. Girdiğiniz gibi zaten bir diyor ki create, bir diyor ki search. Yani diyor ki <laughs> ey karınca. <laughs> Yani diyor ki NFT mi üreteceksin yoksa öyle bakınmaya mı geldim diyorsun. Siz üretecekseniz arkadaşlarım create dersiniz ve oradan adım adım yüklersiniz. Hatalarınız olabilir, eksik bıraktığınız kısımlar olabilir. İlk NFT'nin hatası olmaz, öyle diyorum. İlk videonun da hatası olmaz. İlk yaptığınız şeyleri mükemmel yapmak çok güzel bir şey. Ama insan bazen mükemmeli ararken Ayrıntılarda boğulup başlamak istediği çalışmaya bir türlü başlayamıyor. Bana da yazan çok arkadaş oluyor. Ya işte ben de NFT'ye girmek istiyorum. Şöyle çizimlerim var. Aslında daha önceden de çiziyordum ama nasıl gireyim? Ne yapayım? Ne edeyim? Doğru yapar mıyım? Bu fiyat doğru mu? Deneyin arkadaşlarım. Şansınız yaver gider. Çok böyle beğenen birisi çıkar. Bir alıcısı olur. Güzelce şey yaparsınız. Satarsınız. Ya da yani işleriniz çok güzeldir. Satamayabilirsiniz. Yani satma amacı çok güzel. Hak veriyorum. Evet doğru. Herkes günün sonunda neden para kazanması olmasın amacımız. Ama yoldaki temel amacınız bu olursa, yani keyif almadan sadece para kazanma amaçlı üretirseniz, geçen gün Space'te de işte fiyatlardan konuşuluyordu. Oradaki moderatörlerden biri şey dedi. Ya müşteri dedi bunu anlar dedi. Anlar anlamaz işin şeyi ama evrene doğru mesaj verin arkadaşlar. Yani başarılı, ya çok kötü yapıyorum arkadaşlar bu arada. İnanılmaz kötü. Hamur falan güzel de kapatma yöntemleri fecahat. Aa, muska gibi kapatayım. Evet. Bu aralarda şey yapıyorum. Meditasyona falan verdim. Sürekli hacı hoca, medyumcu, büyücüler reklam çıkıyor bana. Çok korkuyorum gerçekten. İnanılmaz korkuyorum ya. Korkunç korkunç reklamlar. Allah muhafaza. Ondan sonra ne diyorduk? MetaMask'ınızı da oluşturdunuz. Şeyinizi açtınız. OpenSea açtınız. Yapmak istediklerinizi yaptınız. Yatırımcı da olabilirsiniz. Mesela nedir? Projeler vardır. Cüzdanınıza istediğiniz cüzdandan atabileceğiniz para atmak için kullanılan şeyler var. Şimdi finansal danışmanlık gibi olmasın diye isim vermeyeyim. Var birkaç tane yer. Böyle çok bildiğiniz coin alıp satabileceğiniz yerlerden MetaMask cüzdanınıza Ethereum atabilirsiniz. Sonra da oradan şey yapabilirsiniz. Dilediğiniz NFT projesine yatırım yapabilirsiniz. Mesela diyorum yani Ninja var Türklerden mesela. Ondan sonra Doodle'lar var. Çok seviyorum. Bayılıyorum Doodle'lara. Şu an benim üzerinde çalıştığım bir proje var. Güzel bir ekiple yapıyoruz. Umarım güzel bir şekilde, hani şu an başladık zaten çalışmaya. İlk örnekleri de çıkardım. Umarım proje çıktığı zaman bütün süreçleri de buradan anlatırım. Çünkü ilk defa ben de Smart Contract olayını kullanacağım. Yazılımcı arkadaşlar da var. O şekilde ben de sizlere bu süreci de deneyimledikten sonra anlatmayı çok istiyorum. Çünkü çok soruyorsunuz Smart Chain. Ben arkadaşlar yazılımcı değilim. Çok anlamıyorum o işlerden. O yüzden çok başarılı arkadaşlar var şimdi ekipte. Onlardan kesinlikle öğreneceğim bunu.
Ayrıntıları da nasıl oluyor, ne yapılıyor, kaç paradır, ne ediliyordur onları da anlatacağım. Şimdi bir de şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ya çok bahsettim aslında ama hala soruyorsunuz. Ben de herkes öğrensin istiyorum artık bunu. O yüzden şimdi tekrardan şey yapacağım. Şu gas fee olayına da bir değinmek istiyorum tekrardan. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizler yüklerken ya da NFT satın alırken vesaire. Şimdi ne yapıyorsunuz? Ne dedim? Token zincirinde aslında hareket ediyorsunuz. Nedir? Bir şey yüklüyorsunuz, bir şey aktarıyorsunuz, bir şey gönderiyorsunuz. Şimdi bunlar birer hareket. Blockchain üstündeki hareketler. Şimdi siz bu hareketleri yaparken sevgili dostlar, buradaki bu ağ üzerinde işlem yaptığınız için bu ağ üzerinde nedir? Bir enerji sarfı oluyor ve buna da gas fee deniyor. Şimdi OpenSea'de şöyle bir şey var. Öncelikle ilk başta Ethereum'du sadece. Ethereum ağındaki gas fee ücretleri çok fazlaydı. O yüzden onlar da Polygon ağını yani Matic'i çıkardılar. Matic ücretsiz arkadaşlar. Matic ağını istediğiniz gibi NFT yükleyebilirsiniz. Satın alırken de, siz satarken de, yüklerken de para ödemezsiniz. Şimdi bazen bu Polygon ağında gas fee ödenmemiş olması insanların, alıcıların özellikle işine geliyor. Çünkü satarken siz şöyle bir şey oluyor. Şimdi ben de Polygon ağında başladım önce. Polygon ağında başlarken şöyle oluyor. Hiç böyle bayağı hurra istediğin kadar yüklersin, her şeyi yaparsın vesaire. Ethereum ağı ve Polygon ağı arasındaki farkları zaten anlattım bir önceki videolardan birinde. Onu da buraları bir yere koyayım. Şimdi Ethereum ağına yüklerken anlık değişen bir Ethereum ücreti oluyor arkadaşlar. Bakın anlık değişiyor. Ethereum ücreti ne kadar, gas fee ne kadar demeyin. Gas fee şu an bile anlık bile sürekli sürekli değişiyor. Bir tane video çekiyordum geçenlerde. Ya 14 dolara düştü. Ama çoğunlukla mesela 200 dolarda vesaire oluyor. O anda o an ne kadar hareketlilik varsa gas fee'yi o belirliyor arkadaşlar. Yani sakin olan saatleri yakalarsanız gas fee'yi düşükte yakalama ihtimaliniz var. Ondan sonra istediğiniz kadar koleksiyon için. Mesela ben tekli tekli yüklüyorum. O yüzden ben toplu yükleme yapmadığım için ekstra bir ücret ödemiyorum. Bir kere ödedim gas fee Ethereum ağı için, bir daha ücret ödemedim. Alan kişiler ise mesela siz NFT alıyorsunuz, her seferinde arkadaşlarım gas fee ödemek zorundasınız. O yüzden satışları bazen etkileyebiliyor tabii ki de. Ama bu dediğim gibi Ethereum ağında. Mesela AVAX'ta da AVAX'ın ücretleri çok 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 daha az. Şu an onu da araştırıyorum. Bir arkadaş da sormuştu. Çok yatırım oluyor. Fakat ama lakin daha böyle hani yeni yeni popüler olmaya başladı. Orada da güzel projeler çıkmaya başladı. Zamanla daha da çok proje çıkacaktır.
Şimdi arkadaşlar bu NFT nedir vesaire toz bulutundan anlattığımı düşünüyorum en azından geniş hatlarıyla hani kafanızda belirlenmesi için. NFT aslında sanatın en dijitalleşmiş hali ve asıl şuraya da gelmek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki NFT dünyasının aslında temelleri çok önceki yıllarda atılmıştı. Nasıl atılmıştı? Şimdi NFT aslında NFT ürünleri bu insanlar niye alıyor? Profil fotoğrafı niye alıyor? Şimdi bu aldığınız profil fotoğrafları aslında sizin birer yüzünüz oluyor. Bir komüniteye dahil oluyorsunuz arkadaşlar. Bunun Discord kanallarına dahil oluyorsunuz. Nedir? O Discord kanalında yani gerçekten bir community ruhu oluşuyor. Girmeden anlaşılmıyor. Ben de öyle bir community'nin içindeyim. Hatta bu bir tane işte yeni yaptığımız projede o community'den birebir de dahi tanımadığım insanlarla birlikte bir iş yapıyoruz. Ama nedir? Aynı şeyin yatırımcısıyız. Aynı konunun yatırımcısı. Aslında bir taraftan ortak sayılırız baktığınızda. Şimdi bu insanlarla komünite oluşturmak çok güzel bir şey. Şimdi tadına bakıyorum. Dayanamadım. Çiğ dolma sevenlerden misiniz? Benim. Şimdi community ruhu diyorduk. Community ruhu gerçekten çok önemli bu noktalarda. O insanlarla bir arada olmuş oluyorsunuz. Mesela işte Bored Ape Yacht Club'lar falanlar. Oradaki community mesela daha hype bir community. Yani çok bu kelimeyi kullanmayı sevmesem de burada da sınıf ayrılıkları oluyor arkadaşlar. Yani bir NFT'nin içindeki mesela property denilen olaylar bile, nadirlikleri bile. Mesela bir tane altın Bored Ape var. Bu nadirliği çok üst. Yani muhtemelen bir tane altından yapmışlar ve onu alan diğer Bored Ape'ler onu gördüğü zaman diyor ki abi paraya kıymış adam. Bu bizden daha nadir. Yani orada bile kendi içinde aslında bir şey oluşuyor. Sınıf farklılığı oluşuyor. Bu açıdan yaptığınız yani aldığınız şeylerde bir komüniteye dahil olup o yeni oluşacak aslında Metaverse'de yerinizi almış oluyorsunuz arkadaşlar.